Akabe Beyatları. Her yıl olduğu gibi İslam'ın on birinci yılına girildiği hac mevsiminde de Mekke uzaktan yakından gelen Araplarla dolup taşmıştı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de her zamanki gibi Mekke'ye gelen ziyaretçileri imana davete çıkmıştı. Bugünlerden birinde Mekke ile Mina arasında Akabe denilen tepede Medineli altı kişiye rastladı. Kendilerine Kur'an okudu ve onları İslam'a davet etti. Medine'deki Hazreç kabilesinden olan bu altı kişi Peygamberimizi dinledikten sonra hemen iman ettiler. Böylece Medine'den İslam kervanına katılan ilk Müslümanlar oldular. Bir sonraki hac mevsiminde aynı yerde buluşmak üzere Peygamber Efendimiz ile sözleşip Medine'ye döndüler. Dönünce de orada İslam'ı anlatmaya başladılar. Bir yıl sonra yine hac mevsiminde aynı yerde bu altı kişiyle beraber gelen altı kişi daha Peygamberimiz ile buluştu. Bu on iki Medineli Efendimiz'e şu şekilde beyat ettiler. Huzurlu ve sıkıntılı, sevinçli ve üzüntülü bütün durumlarda sana itaat edeceğiz. Seni kendimize tercih edeceğiz. Emretme yetkisi kimde olursa olsun ona itiraz etmeyeceğiz. Allah yolunda hiç kimsenin bizi ayıplamasına aldırmayacağız. Hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmayacağız. Hırsızlık etmeyeceğiz, zinaya yaklaşmayacağız. Çocuklarımızı asla öldürmeyeceğiz. Birbirimize iftira etmeyeceğiz. Hiçbir iyi hareketinde sana karşı gelmeyeceğiz. Ardından şöyle söylediler. Ey Allah'ın Resulü! Bize izin ver de yarın Mina'da toplanacak olan müşrikleri kılıçtan geçirelim. Fakat Peygamberimiz, Allah bunu emretmedi buyurdu ve yemininize bağlı kalırsanız mükafatınız cennet olacaktır. Ama herhangi bir konuda yemininizi bozacak olursanız sizi cezalandıracak veya bağışlayacak olan Allah'tır dedi. Bu görüşmeye Akabe Beyatı denildi. Medineliler Peygamber Efendimiz'den kendilerine İslam'ı anlatacak, Kur'an-ı Kerim'i öğretecek bir öğretmen göndermesini istediler. Bu sırada Musab İbn Umeyr Habeşistan'dan yeni dönmüştü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öğretmen olarak Musab'ı seçti ve Akabe'de beyat edenlerle birlikte Medine'ye gönderdi. Böylece Medine'ye ilk hicret eden sahabi Hazreti Musab oldu. Orada Resulullah'ı o temsil edecek, Medine'nin yeni tanıştığı dini ahaliye o öğretecekti. Musab bir yıl sonra İslam'ın on üçüncü yılı hac mevsiminde Mekke'ye yanında yetmiş iki kişiyle geldi. Efendimiz'e İslam'ın Medine'deki hızlı yayılışının müjdesini verirken şöyle demişti. Ya Resulullah, Medine'de İslam'ın girmediği ve konuşulmadığı ev kalmadı.
Peygamberimiz ve sahabileri bu habere çok sevindiler. Medineli Müslümanlar ile Peygamber Efendimizin bu üçüncü buluşmasına ikinci Akabe Beyatı dendi. Peygamberimiz bu toplantıya henüz iman etmemiş olan amcası Abbas ile gelmiş ve bu görüşmede Medine'ye hicretin şartları görüşülmüştü. Müslümanlar, Allah ve Resulüne her durumda itaat içinde olacaklarına, Peygamberimizi düşmanlarından koruyacaklarına, doğru olanın yapılması için hiçbir şeyden çekinmeyeceklerine, mallarıyla ve canlarıyla bu yolda çalışacaklarına söz verdiler. Peygamberimiz kendisine beyat edildikten sonra Medinelilerin arasından on iki temsilci seçerek kabilelerinin başına tayin etti. Müslümanlar toplantı yerine gizli ve ayrı ayrı geldikleri için müşrikler bu hadiseyi ancak her şey bittikten sonra haber aldılar. Bu sebeple de olanları engelleme adına hiçbir şey yapamadılar.